Öncelikle her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burada sizlerle beraber olmak benim için mutluluk verici, değer verici. Değerli güreş ailesi, spor dünyasının kıymetli temsilcileri ve basınımızın da güzide mensupları, sizleri saygı, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Camiamızı bir arada tutan, yolumuza ışık olan büyüklerimize, görev yapan bakanlığımız ile federasyon başkanlarımıza, kulüp yöneticilerimize, antrenörlerimize ve sporcularımıza yaptıkları hizmetlerden dolayı teşekkürlerimi bir borç bilir. Ayrıca ömrünü bu spora vakfederek ebediyete irtihal etmiş kılavuz bildiklerimiz var. Onları da minnet ve şükranla yad etmek isterim. Neden buradayım sorusunun cevabını önce kendime, sonra sizlere vermeye hazır olarak içimdeki spor aşkını sizlerden aldığım güçle daha büyük bir meşale olarak taşıma idealini giyinmiş bir şekilde karşınıza geldim. 12 yaşında başladığım bu yolculukta 25 yıl süren mücadelenin azmini, kararlılığını, alın terini, gururunu yaşadım. Bu süreçte 3 dünya şampiyonluğu elde ederek bayrağımızı dalgalandırmanın ve İstiklal Marşımızı gururla tüm dünyaya dinlettik. İçimde yüreğini milli ve manevi değerlerine adayan ve güreşi sadece bir mücadele olarak görmeyip kendi kültürüyle yoğuran bir yaşam tutkusu var. Beden eğitimi öğretmeniyle başladığım çalışma hayatımda Gençlik ve Spor Bakanlığı, Spor Kontrenörlüğü, Spor Müşavirliği, Spor Eğitimi Daire Başkanlığı görevlerini yürüttüm. Şu anda Sporcu Yetiştirme Daire Başkanlığı görevini aktif bir şekilde icra etmekteyim. Bahsettiğim görevlerin yanı sıra çeşitli kurul ve komisyon üyelerinde bulunarak öğrenmeye ve kendimi geliştirmeye hala devam ediyorum. Bu geniş deneyim yelpazesi sporun tüm yönleri hakkında kapsamlı bir anlayış geliştirmeme ve bu bilgileri güreş sporunun hizmetine sunmama olanak tanıdı. Akademik anlamda 19 Mayıs Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu mezun oldum. Ardından Konya Selçuk Üniversitesi Kamu Yönetimi ve Siyaset Bilimi bölümünde yüksek lisans eğitimi tamamladım. Bu eğitimler içerisinde yaşadığım toplumun dinamiklerine, idari yapısına farklı bir gözle bakma imkanı sağladı. Gerek sporculuk hayatımdaki deneyimlerim, gerekse eğitim ve idari görevlerimde elde ettiğim tecrübeler, bazı değerlerin içinde olgunlaşma ve bu değerler olanağında pişmeme vesile oldu. Bu nedenle değer katmaya ve yeni değerler üretmeye talibim. Yıllarca bakanlığımızda yürüttüğüm daire başkanlığı görevi şahsıma geniş bir vizyon kazandırdı.
Ayrıca bu bilgi birikim ve idari tecrübeler daha da derin bir anlayış getirmemi sağladı. Bu sürede altına imza attığımız ve ayrı olarak yönettiğimizde yüzme bilmeyen kalmasın, Türkiye Sportif Yetenek Taraması, antrenörlük eğitim sistemi, olimpik ve paralimpik takip, sporcu harçlıkları ve vakıf üniversiteleriyle beraber Millilik Bursu Daire Başkanlığımızın gerçekleştirmiş olduğu ve yürüttüğü önemli işlerden bazılarıdır. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyoruz. Bu bakış açısıyla bu süreçte edindiğim derin bilgi ve deneyim federasyonumuzun yönetiminde daha etkili, şeffaf, katılımcı ve adil bir yaklaşım sergileme konusunda bana güçlü bir temel sağladı. Bu birikimle federasyonumuzu daha ileriye taşıyacak ve güreşin tüm paydaşlarıyla birlikte ortak hedefler doğrultusunda başarılı bir yolculuğa çıkacağımızdan eminim. Sayın Cumhurbaşkanımızın Türk sporuna ve özellikle Türk güreşine vermiş olduğu önem ve değer aşikardır. Ayrıca bakanlığımızın merkez ve il müdürlükleriyle federasyonumuza sağladığı değerli katkılar Türk sporunun yaygınlaşmasını ve gelişmesini büyük ölçekte de desteklemiş ve bu süreçte başarının elde edilmesine belirleyici bir rol oynamıştır. Bakanlık ile federasyon arasındaki işbirliğinin derinleştirilmesinde federasyon başkanının kilit bir rolü vardır. Bu işbirliğinin güçlendirilmesi sporun her kademesinde etkili ve uyumlu bir yönetim yapısının oluşturulmasını sağlar ve güreş sporunun daha ileri seviyelere taşınmasının önünü açar. Nereden başladığımızı biliyoruz. Nereye varmak istediğimizden de eminiz. Bu yolda kalbimize girdik, onun bereketine talibiz. Akıl, akılla yan yana güzeldir. Bu yüzden ortak akla inanıyoruz. Akıl ile alın teri birleşsin istiyoruz. Bilimden yana olan tüm girişimler ve yenilikler adına yorulmak için kolları yeniden sıvıyoruz. Bilirsiniz ki kollarımız her daim her zaman sıvalıydı. Antrenörlerimiz, kulüplerimiz, teknik ekiplerimiz, yüreği atalarından aldığı güçle çarpan sporcularımız. Büyük fotoğrafa baktığımızda uluslararası arenada elde edilen başarıların ortak mimarıdır. Aldığımız alkışlarda da, yaşadığımız sevinç ve hüzünlerde de birlikte ve omuz omuzaydık. Birlikte atılan her adımın güreş ailemizi kuvvetlendireceğine yürekten inanıyoruz. Yürek birliği bizi olduğumuz yerden alır, olmak istediğimiz yere götürür. O yüzden biz sizlerin bizi götürecek yüreğine talibiz. Bu süreçte bize gösterdiğiniz destek ve güven, Türk güreşinin geleceğini şekillendirmede en büyük motivasyon kaynağımız olacaktır.
Güreşin içinden gelen ve alanında tecrübe sahibi olan ekibimizle birlikte ulusal yaygınlaştırmak, uluslararası arenada ise daha büyük başarılara imza atmak için kararlılıkla ve istikrarlı bir şekilde çalışacağız. Talip olduğum bu önemli görevi en yüksek başarıyla etkili ve verimli bir şekilde yerine getirebilmek için belirlediğimiz bazı politikalar ve projelerimizi sizlerle paylaşmak isterim. Federasyonun yeni teşkilat yapısı ve kurumsallığını oluşturmak, yenilik yapısını oluşturarak alt yaş gruplarında bölgesel gelişim liglerini düzenlemek, lig ve şampiyonalarda ödül sistemlerini ortaya koymak, mevcut kulüpleri daha güçlü hale getirebilmek için ayni ve nakdi yardımda bulunabilmek, kulüp sayısını arttırmak için girişimlerde bulunmak, sponsorluk gelirlerini ciddi bir şekilde arttırabilmek için çaba harcamak. Tüm yaş grupları milli takımlardaki sağlık ve performans ekiplerini daha güçlü hale getirmek. Milli takım ve seçme kriterlerini net ve şeffaf hale getirmek. Türkiye Güreş Vakfı ve güreş dernekleriyle birlikte ulusal ve uluslararası projeleri beraber yürütmek. 4 yıllık olimpiyat takvimini yayınlayarak 2028 olimpiyatlarına kadar lig ve şampiyona faaliyet programını önceden hazır hale getirmek. Ve biz bunu tam manasıyla olimpiyatlara kadar hazır hale de getirdik. Bildiğiniz üzere Karakucak güreşleri hem minderin hem geleneksel güreşin altyapısıdır. Bundan dolayısıdır ki Türkiye Geleneksel Güreş Federasyonumuzla işbirliği içerisinde yürütmek. Her yılın sonunda güreşin enlerinin ödüllendirileceği gala gecesini düzenlemek. Uluslararası Federasyon ile işbirliğini kuvvetlendirmek, kurullardaki temsilcilerimizin sayısını ciddi anlamda arttırmak istiyoruz. Tabii bununla beraber içerisinde idari binası olan, spor salonları olan, aynı zamanda güreş müzesi olan ve konaklama hizmetine de yer alacağı müstakil bir federasyon binasını yapmak için elimizden gelen çabanın fazlasını göstereceğiz. Ve bunları konuşurken saydığım konularla alakalı federasyon seçimlerinden hemen sonrasında Aralık ayının ilk haftası güreş çalıştayını düzenlemeyi planlıyoruz. Ve burada bu konuştuğum bütün bahsettiğimiz konuları çalıştay içerisinde kulüplerimizde, üniversitelerimizde, antrenörlerimizde, yerel yönetimlerimizde, ortak paydaşlarımızla istişaremizi yapıp Camiamızla birlikte bu istişare sonucu kısa, orta ve uzun vadeli programlarımızı belirleyip bu süreçten sonra da ne yapacağımızı hep beraber karar vermek istiyoruz. Güreşin tüm paydaşlarına ve desteklerinden dolayı en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Bu heyecan verici yolculukta sizinle birlikte olmanın onurunu ve mutluluğunu yaşıyorum. Buradan siz değerli basın mensupları aracılığıyla Türkiye Güreş Federasyonu Başkan Adayı olduğumu ilan ediyor. Güçlü yönetim, güçlü güreş diyerek hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet diyorum.